Evet, herkese yeniden sevgiler arkadaşlar. Süper İnsanlık Realitesi Derneği adına bilgimi paylaşıyorum. Daha önceki konuşmalarım sadece frekans ayarlamalarıydı. Esas konuşmam şimdi oluyor. Allah ilmi. Temiz bir dönem başlıyor demiştik. Hepimiz bire hizmetçiyiz ve hepimiz kendi yüreğimizden kendimizi teknik kodlamalarla dürümleriz. Her kim ki ben varım der, o vardır. Her kim ki ben hak ettim der, o hak etmiştir. Bunu kesin olarak bildiniz. Murtazille ilmini bilirsiniz. Müntezile ilmini bilirsiniz. Müntezile kaderle ilgili bir takım Seyfullah kodlamaları yapmıştır. Kaderi programı tanrısal koyuluğuyla kendince dillemiştir. Ve ona göre kader kendinden kendine hak edip dileyebilmekti, bilmekti ve hak edip kayıtlamaktı, oldurmaktı. Ama oldururken de topyekün bir olduruştan değil, kısmi olduruştan söz etmekteydi Müntezile. Ve derdi ki kader kendini hak etmektir. Ki hak etmeden hak teknikle kendini tohumlayamazsın, yaratamazsın ve kantar olmak dahi mümkün değildir kendinden kendine. Değerliler, bilir misiniz ki bizler hepimiz müntezile kodlamalarıyla bu çalışmaları yapıyoruz. Nedir? Nedir yaptığımız? O gün yaratılan bugün tohumdu ve kodlandı, kayıtlandı ve çerçevelendi. Yani dün bugünü var etti ve biz bugün tahdissiz bilgi kayıtlarıyla yarınları yaratacağız. Hepimizin mürcehil kaynaklarında bu bilgilerin olduğunu bilmemiz gerekir. Bütüne hizmet için çok çalışmalar yapıldı dünyada ve bu çalışmaların çokları da kodlandı, katlandı, tahditlendi ve dünya ilmi için yaşamlara katıldı. Olgun başaklar bugün artık kendilerindekileri dinlemelidirler. Ben bütüne hizmetçiyim, ben hak ettim ve var ettim diyebilmeliyiz.
Din insanın ışığında yoktur, kendinde vardır. Işık bilgidir. Eğer bilgiyi hak etmişseniz, ışıkta bu bilgiyi kendiniz yaratmışsınız demektir. Her nesil kendinde kendini var eder ve hak edip varlığında tabiata indirir. Bütün çömelmiş ve bizi seyreden dünya ötesi yoğunlukların türleri bugün burada kendi kayıtlarını okumaya çalışıyorlar. Bu nedenledir ki bizler bilgi paylaşıyoruz ve onlar bu bilgilerin hangilerinin kendi tohumları olduğunu izliyorlar. Tıpkı Mutezile gibi ve tıpkı diğer kaynaklar gibi. Çoğumuz yarınları kayıtlıyoruz bugün burada ama dünden kayıtlananları da dinliyoruz. Önemli olan bilmektir. Bilmiş olmaktır. Bilgiyi hak etmek ve tahditlemektir. Çok zordur bilmek. Bunu kesin olarak açıklıyorum. Çoğunuz ben hak ettiğimi var ettim diyorsunuz. Ama hak etmek, var etmek için yetmez. Vakti gelir, var olur diyorsanız olur mu bilmeyiz. Belki olacaktır. Belki, belki olacaktır. Ama olabilmesi hak edişinizle mümkündür. Din insanın teknik kaynağıdır. Tekniktir din. Verirsiniz ve dersiniz ki şu, şu, şu ve şu olursa şu olur. Yani toplarsınız, çarparsınız, bölersiniz ve sonucu tahmin edersiniz. Hatta dersiniz ki işte bu. Yani çarptık, böldük, ortak sonsuzlukta kendimize ait bir ışık yaktık. Yaktığımız bizim kendi kaydımızdır. Çoğunuz dersiniz ki ölü dirildi, ölü insan dirildi. Nerede dirildi? Yüreğinde bildi. Biliştir diriliş. Ve dağların her dere kendinden kendine akmaz. Çokları birden bire akar. Yani ben birim. Hepimiz biriz. Ama birlik tekniğinde birliği hak etmek ayrıdır. Çoğunuz sorar durursunuz. Herkes herkesten farklı. Hani nerede birlik diye. İlimde. İlim. Birliğin tahditsiz ilmi ya da hak edip tahditlenen ilmi. Her biri birleşik ilmi hakkın ışığıyla dürümler. Yani sultanlar, sizler, hepimiz birleşik aile olarak kendimizi var ettik.
Var ettik ve hak ettik. Ölüler dirildi, bugün buradayız. Tanrı Rahman'ın Kur'an'ıdır. Dersiniz ki oku. Kim okur? Allah okur. Siz, Allah ve Allah siz. Sizin dışınızda bir can yok. Okuyan yok, okuyan sizsiniz. Ölgün, hakim ya da hak teknikte kendinde olan, hepsi birleşik. Ben cemaatimi göreve aldım der. Cemaat kendi. Gök sözü söyleyen o kendi. Biz ve bizim dışımızda hiç kimse yok. Öyleyse eller ilimde kati tohumlara vardığında o tohumlar birim tohumları olur. Birim tohumları bilgi kodlar ve o kodlanan bilgi yaşamlara kayıtlanır, iner. Yasalar bu şekilde konur. Ben ömür boyu çalıştım ve tek bir şey yaptım. Bilgiyi kayıtladım. Öyleyse ben yarınlara kati olarak katıldım. Yarın benimdir. Çünkü ben yarına kendimi kattım. O bilgi benim. Benim dışımda bir bilgi yok. Ben nefesin insan sayfalarından bir kayıtım. Oradayım. Orası benim kendi yüreğim. Ve benden başka bir ben, bende değerli olamaz. Ama her ben bir tek bendir ve bütün benlerin tekliğinde ben yedinci dürüm, teknolojik tohum olan o ben herkesin. İyiler ve kötüler değil, birleşenler. Ben birim, sizler birsiniz. Hepimiz tek tek biriz. Ve insanız. İnsan, Rahman olan, kaynak olan ve hasat olana denir. Ben hasatım. Harın hakkı olan ışık. Hepinizim ben. Ölmüş müydüm? Ölümüm yoktu benim. Dünya ötelerinde dahi yoktu. Ölmüş müyüm? Ölümüm yoktu çünkü ben artık tohumum. Yeni bir tohum. Yarınım ben. Hadi gelin yarına hak edip tohumlanalım. Ölmüş müyüz? Ölmüş olamayız. Çünkü yarında varız. Hepimiz yaşamların kaynaklarındayız, yarınlardayız. Dinden öte bir dille, hakikiyetin hak tekniğiyle ve birleşerek biz yarınız. Bunun ötesi yok ki. Savaş Allah'ın ilminde olmaz. Savaş yolcuların kendi yüreklerinde olur. Allah ilminde savaş yoktur. Biliştir o. Ben bilişteyim. Hakiki bilgiyi hak edip dinleyebilen ilimim ben. Ölmüş müyüm? Yok. Çünkü bilişteyim. Biliş, harın, hakkın yoğunluğundaki ışımadır.
Değerliler, dünya ikinci dönemine geçti demiştik. İkinci dönem. Bugüne kadarki dönem birinci dönemdi ve bugünden itibaren yeni dönem ikinci dönem. Yani içinde bulunduğumuz zaman dilimi ve yeni döneme bu gök sözleriyle geçişimiz. Peki dağlarım, neden ikinci dönemde bilimsel çalışmaların çok aşağı düzeyde olduğu birinci dönem değil? Çünkü birinci dönemde kimse kimseyle ilgilenmedi. Herkes kendindeki bilgiyi kendinden kendine hak etmeye çabaladı. Bu birinci dönemdi. Ben bilgiyi biliyorum. Benim başkasına ihtiyacım yok. Çünkü ben hasatımı kendim yaptım. Yolumu kendim açtım. Işığımdayım ve bire hizmetçiyim. Yahu bire hizmet yasalar çerçevesinde yapılır. Herkes kendini hak etmeli ve has olup kodlamalıdır. Tabiata katmalıdır ki ilim yapsın, ilim olmadıkça has teknikte kendinden öte kendi olsa da yüreği biliş olmadıkça hakikiyete ulaşmak imkanı yoktur. Bunun içindir ki bilgi Allah ilmidir. Her bilgi mi? Her bilgi Allah ilmidir. Ben dara düştüm dediğiniz zaman darlık ilimdir. Ben hak ettim, görev yaptım, ışığım kodlandı. Baştan beri yaptıklarımın ötesine ulaştım. İşte bu dahi bir ilimdir ve Allah ilmidir. Hepimizin her an söylediği sözler, bu o sözlerin kendi yoğunlukları ve o yoğunlukların kayıtları ve ışıkları ve biliş, işte Allah'ın ilmi budur. Hak teknikte Allah savaşı kaybetmez denir. Çünkü o haktır. Biliş halindedir ve her bilgiyi kendince diller, tartmaz yücelikleri ve der ki ben kendimdeyim, bilişteyim, hak ettim. Ama ne var ki bütüne hizmet ekip halindedir. Dağların insana öksüz yetim denir. Neden bilir misiniz? İşte bundan kendini hak ettiğinde, bilişe vardığında, bire hizmet ettiğinde artık öksüz olmayacaktır. Çünkü birleşip kayıtlanacaktır bütüne. Değerliler, mektep kurduk dünyada. Ölü, ölü dirilsin diye.
Ölü dirildi. Bildik, öldük. Amin ama bildik ve dirildik. Bilişteyiz. Bu diriliştir. Hani Kur'an-ı Kerim der ya, herkes mezarlarından çıkacak, kıyamet işte diriliş. Biliş, bilişten başka bir şey değil diriliş. Değerliler, önü ardı olmayanlar, bütüne hizmetçiler, imparatorluk kodları, tahdissiz ilim sayfaları, hepiniz bire hizmetçisiniz. Mektep kurmak önemlidir. Zaman sayfalamak içindir mektep kurmak. Hadi zamanı da tartışalım sizinle. Nedir zaman? Lineer zamandan söz etmiyorum. Birleşik ışığın tohumlanışından söz ediyorum. Bilginin kayıtlanışından söz ediyorum. Herkesin kendini yaratışından söz ediyorum. Sema sizi dinliyor şu anda. Yaratıyoruz. Yarınlarda kendi yağmurlarımızı yağdırarak, bire hizmet ederek, hak edip kaynak olarak yaşamları tohumluyoruz ve kendimizi yaratıyoruz. Yanıp tutuşuyoruz öz görev için. İşte görev budur. Yaratmak. Yarınları hak edip tahdissiz biçimde yapmak. Tıpkı müntezile gibi bugünleri hak edip var etmediğinde bugünler yarınları kayıtlayamaz. Bir süreçtir bu. Zinnur'un tabiata çekilişi, yarınların toplum için var edilişi. Ve dünya bir biliştedir bugün. Yeni bir biliştedir. Hepimiz bir tek bilişteyiz. İnsan ilminin bilişi. Ve ağır yüktür bilmek. Dünyaya ses vermeye geldik. Bu ses hepimizin sesidir. Bir tek ses, insan. İnsan nesillerinin kendinde olduğunu bilerek görev taşır. Hepimizin nesilleri kendi yüreğimizdedir. Ve hepimizin nesilleri kendi genlerinde, DNA'larındadır. Bütün bilişler o genetik kayıtlarda mevcuttur. O bilişleri hak edip horlanmadan bu bedenlere sahip olabilmişsek eğer, bu beden tüm geçmiş yaşamlarımızın bir yekünüdür. Ve biz bu yekünle dünyadaysak eğer, ilmin harı olarak kendimize hak edip yarınlarda birler kapısından geçirebiliriz. Hadi gelin birler kapısını da açıklayalım. Nedir birler kapısı? Erdin ama ergin misin?
Aktın ama hak ettin mi? Oldun ama ha okuttun mu yüreğini? İmparatorluk gökten söz ister. Ses verir. İşte bu. Her ne yaparsak yapalım, biz bizden biz olabildik mi? Üreyen dünya bugün sizi dinliyorsa eğer, dünya dahi bir bilişte, bir hakiki kaynaktadır. Ve dünyayı hepimizin bilişi olarak kabul edin. Biz dünyadayken dünya biz, biz yürekteyken yürekte biz olan o yeni bir biz ve hepimiz bir tekiz canlar. Dağlarım, dünyanın ruhsal mahreki olarak bugün size sizden seslendim. Ama biliyorum ki bugün buraya varan her kürsü Allah'ın dediğini demek üzere geldi. Ve ben kendi yüreğimden seslendim şu ana kadar. Şimdi artık bütünden sesleniyorum. Üzerinizde her ne varsa Allah ilmiyledir. Ve bizim için önemlisiniz çünkü bütünün kürsüsü olarak buradasınız. Hakikiyetin Kur'an'ında bu bilgi vardır ve bu bilgiyi hak etmeyenler burada kendi yürekleriyle kendilerini tahditleyemezler. Hepinize bir tek şey söylemek istiyorum. Ölülerin dirilmesinde, bütünün kürsülerinde birin Kur'an'ı var ve bu Kur'an ağır yüktür. Sevgililer, Levh-i Mahfuz'dan bilgi vermek isterim bugün size. Şu anda en geç 2 ay içerisinde yeni çalışmalar başlayacak. Hadi gelin bu çalışmadan söz edelim. Niye bu bilgileri açık açık veriyorum? Çünkü Levh-i Mahfuz hepimize ait ve oradaki bütün bilgiler ağır yüktür bizler için. Ve biz bu bilgileri paylaştıkça hepimizin yüceliğiyle bu bilgiler okunur ve anlatılır. Öyleyse biz tahditsiz biçimde Levh-i Mahfuz olarak buradayız. Herkes kendini okuyabilir. Öyle mi? Hadi okuyalım. Ben okudum. Ölüydüm, dirildim. Bu bir diriliştir. Hepimiz ölüleriz ve dirilebiliriz. İlimle ve bilişle. Bunu diliyoruz biz. Herkes ölü mü burada? Ölü var mı? Yok. Yoktur. Ama bilişteyiz hepimiz de, öyle değil mi? Öyle. O halde dirilik ilimden ötedir. Dirilik ilimden ötedir. Hala anlayamadınızsa izah edeyim. Birlik kaynağına ulaştınız. Birler kapısından aşıp geçtiniz. Harınızı yükselttiniz. Örgütsünüz.
Öksüz değilsiniz, birliktesiniz. O kapı hepinize açık. Ama bir tek sorun var. Kim ekmek yapacak? Burada hepimiz mi yapıyoruz ekmeği yoksa bir tekimiz mi yapıyoruz? İşte bakın hepimiz dillendik. O halde hepimiz birlikte ekmeği yapıyoruz. Ve o ekmek birin ekmeğidir. Bugün burada bulunan herkes birin ekmeğinin hamurudur. Ve burada bulunan herkes o ekmek için buradadır. Birler kapısından geçen herkes birin ekmeğinin hamuru olmaya geldi. Ve yoğrulduk. Yoğrulduk, yoğrulduk. Ve hepimiz tek sözden insan olmaz. İmparatorluğun tohumlarından insan olur. İşte birleşmektir. İmparator tahdidi. İmpülslerin Rahmi Kur'an'da bir tek iş yapması, Rahman olması ve bütüne hizmetleri. Ortaklık. Hepimiz bu nedenle buradayız. Öksüz yetim değiliz çünkü birlikteyiz. Nesillerimiz hepimizin kendi DNA'larımızda kayıtlı. O halde biz tüm nesillerimizle buradayız. Ve hepimiz kendi nesillerimiz ve onların tahdissiz kodları ve bir hizmetçi olan hep birleşenlerimiz, daimiyetimizde bulunanlarımız. Öyleyse bütüne hizmet başlıyor. Ayda bir kez bu çalışmalar yapılacak. Bu çalışmalar Rahman Kur'anlarının bütüne hizmetleri için yapılmaktadır. Kaydını yapamayan kayda gelecek buraya. Okuma bilmeyen okumayı sökmeye gelecek. Okumak ilmi okumaktır. Biliş olmadan okuyuş olmaz. Örtü örtülmeyecek. Yüceliklerin hiçbirisinin yüreklerine. Erkek kadın, ilim için burada olacağız. Allah diyor ki, nedir altın insan? Altın Tanrı, tartısız ışık, o herkes. Herkes olan gerçek insan. İşte gerçek insan birdir. O bizdir. Hepimizdir. Ve o gerçek çerçeve çizmeyendir. Yani verdiği bilgiler sınırsızdır. Sınır çizmek isterse o sınır birlik halinde çizilir.
Dönün bakın yüreğinize. Hanginiz görevinizi kendi yüreğinizde, teknik yaşamlarınızda birlik halinde yaptınız? Yürek yarınlar için yaratılır, yapılır. Ve bir tektir yürek. Hani mahrek deriz ya, hepimizi kuşatan, işte yürek odur. Her biriniz bir yaşam kabımız kendi kalbini yürek diyebilir. Yürek mahrekte tümü kodlar, toplar, kayıtlar ve yarınlara katar. Olgun başakları bulur ve onlarla çalışır. Ölüler ölmüşler ve onlar büyük kökleriyle dürümlenmişler ve gerçek kürsüleriyle birleşmişler ve dinleşmişler ve gelmişler, bizleşmişler. Her resim insanın değildir. İnsan namaz sayfalarının ışığıdır. Orada yaşam vardır. Namaz ilme namazdır. Bildiğiniz beden namazından söz etmiyorum. Elin Allah'ınsa sen bizsin. Ölüm gelmez yüreğine çünkü sen birsin. Ben sessem sen yüreksiz değilsin ki bizler Allah'ın tahtında olanlar, yasaları koyanlar, yenileyenler, yücelikleri dinleyenler, bire hizmet edenler. Mümtaz insan iş yapar. İşte biz işçileriz. Her birimiz ilmin işçileriyiz. Ölüler, ümmi toplumların kendi yoğunluklarında hak ettikleridir. Biz ümmi toplumlara bildiririz ki kendinizi hak edin, hak olun, yaşayın. Yaşamak budur. Sultanlar, dönün bakın, biz siziz. Ama bugün yeni bir gün. İnsanlık alemi yeni bir kaynağa ulaşıyor. İlmin kaynağı. Bunun için size hep ilimden söz ediyorum. Örtü örtülecek geçmişe ve geleceğe ulaşılacak. Geçmişe örtü örtmek ve geleceğe ulaşmak. Gelecek zaman sayfalarını kayıtlamak ve oralara birlik ilmini hak teknikte katmak. Önemli olan budur. Dönün bakın, insan hala tohum ekiyor. Ektiği bilgisidir. İnsanın bildiğidir ektiği. Ve dağa taşa bildirin ki ölü dirildi. Bugün artık ölü dirildi.
Örgüt haline gelmedikçe bilişe ulaşamazsınız. Bilişe ulaşmadıkça has olup akabilmeniz mümkün değildir. Akmak için de kaynak olmanız gerekir. Kaynak olmadıkça ekmek yapamazsınız. Ve ekmek olabilmeniz akmanızdan da önemli, okumanızla ilgilidir. Herkes kendini okuduğu zaman ekmeği kendi olacak. Canlarım, hepinize kucak dolu sevgiler, saygılar. Bir tek şey daha söylemek istiyorum ki üzerinizde hiçbir yücelik yok. Bu çalışma en güçlü çalışmadır. Bunu hepinize açık ve net veriyorum. Bundan başka insan sayfalarında katı tohumlama yapan başka bir çalışma yok. Ulular diyarının uluları olarak doğanlar, herkesin kendinde olduğunu bilerek geldiler ve o dünya toplumlarına inenler bugün artık bizim yüreğimizdedirler. Şikayetimiz asla olmadı sizlerden ve sizlerin de bizlerden şikayeti olmayacağına kesin olarak inanmaktayız. İşte bu. Şimdilik bu. Evet arkadaşlar, bugün Allah ilmiydi konum ve özüm seslendi, dillendi ama özümde bir dillendi. Bu önemliydi ve bugün farklı bir gün düne göre. Hepiniz bu farklılığı kendi bedenlerinizde kesin hissetmişsinizdir. Çünkü buranın ışığı çok farklı bugün. Farklı bir bilinçler, farklı dürümlerden kendi tahdissiz ilimlerini dinlediler ve biz hepsiyle her bir yürekle birleşip bütüne hizmet ettik bugün. Ölüler diyarı artık diriler diyarı olacak. Bu çok önemlidir. Bilirsiniz ki dünya tohumdu ve dünya bugün artık kutsal bir yaşam kaydı olacak. Dünya bir candır. O biz, biz odur. Ve dünya üstünde yaşam sürenlerle birlikte candır. Hepinizin net bildiği gibi üzerinde yaşam sürenlerin kendi kaynakları, kendi yoğunlukları, kendi tabiatları dünyayı biçimlendirmek üzere değer kayıtlar. Ama hiç kimse şunu söyleyemez ki dünyanın hiçbir değeri yoktur. Dünya çok büyük bir kuramdır. Ve biz dünyayı okuyabildikçe kendimizi okuyabiliriz. Çünkü dünya bedeliyle buradayız.
Ve biz yine bu bedende kendi yoğunluğumuzda hak ettiğimiz kendi öz kodlarımıza da sahibiz. Yani gelişimizde o kodlarla geldik ve o kodları dünyaya kod olarak kattık. Dünyayı mayaladık aslında ama dünyadan da hak edip bilgi aldık. Dünya biz oldu, biz tohum olduk. Ölüler diyarına can kattık. İşte.